Ben Makbule ablalardayım, geç gelirim.
Nereye Tahsin? Ay ne yapıyorsun Tahsin? Aa, Aslı. Babana söz vermiştin ma- mahkeme olmadan sokağa çıkmayacak.
İyi akşamlar Osman Bey.
İyi akşamlar efendim. Kusura bakmayın size karşı çok mahcubum ama bayanlar babamızı üzmeyelim, ona söylemeyelim deyince ben de o yüzden...
Aslı gir içeri kızım. Bak böyle sen de gir içeri, sen de. Osman Bey, bu boşanma işi sonuçlanıncaya kadar Aslı arkadaşları da çıkmayacak. Bahattin Bey'e selamlar. Aman yarabbi, ömrümde böyle utandığımı çok az hatırlıyorum. Neler dönüyormuş bu evde, benim haberim yok.
Ya sorma Tahsin'cim.
Sus, sus, sus İfo. Bunların elebaşı sensin. Bilmiyor muyum bunu ben?
Aşk olsun ayol.
Ben de emir kuluyum dayı. Benim bu mevzu bahisteki tek günahım kapıyı açıp kapatmak.
Kes sesini. Bak böyle sende de maşallah ne dil varmış yani. Aslı.
Efendim babacığım. Şimdi babacığım ben de bayılmıyorum o kadar. Kendisi sadece benim arkadaşım olup...
Ya ne kadar ağzı kalabalık insanlarsınız ya. Öf, öf. Mahkeme yarın. Birkaç gün sabredemediniz mi? Bizim sözlerimizin bu kadar mı değeri var?
Estağfurullah babacığım.
E kes. Ben ne dedim? Mahkeme olmadan, boşanma olmadan kapının dışına burnunu çıkarmayacaksın. O kadar.
Tamam, mahkeme yarın zaten.
E boşanırsanız ne hala? Boşanmazsanız gene kırarsın dizini, oturursun evinde. Yani bizim düzenimiz böyle. Madem çok meraklıydın gezip tozmaya, kocandan otursaydın.
Ay Tahsin.
Yok babacığım, yarın halloluyor bu iş. Zaten Cem de boşanmak istiyor. Ee, Kubilay ile Burhan Bey de şahit olacaklar. Her şey ayarlandı yani.
Ay kimse merak etmesin. Aslı yeğenim, senin için ben elimden geleni yapacağım. Nasıl sen benim için elinden geleni yapıyorsun, ben de senin için elimden geleni yapacağım. Her şey karşılıklı.
Sağ ol Burhan abi. Sağ ol.
Dayı, tuvalete gidebilir miyim?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.